Depremden de dolayı da büyük iyileşmeklerine göre 50 bin lira pay sistemi noktası var. Pandemiden dolayı da Sayın Cumhurbaşkanı'nın büyük bir mağduriyetimiz var. Büyük bir sevdikçe esnafımız Malatya'da sizden müjdeler bekliyor. Ne müjdeyiz? Her müjdeyi verdik zaten. Sayın Başkanım, işsiziz. Evimize ekmek götüremiyoruz. Sayın Başkanım, arabamızı değiştiremiyoruz, gücümüz yetmiyor. Bu biraz bana abartılı geldi be. Çok abartılı geldi bak. Çok, çok, çok abartılı Bence, başkan, çok, çok, düştü. Çok abartır, bak. Ben düştü ifadene tamam eyvallah. Aşkım, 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 aşkım. Ama eve ekmek götüremiyoruz dediğin zaman evet, servisi Gerçekten evet, servisi gerçekten. Gerçekten. Evet, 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 gerçekten.